Muhterem Bey, bu kilisenin mezarlığında bir define gömülüymüş. Allah'ın izniyle bu defineyi bulup aydınlığa çıkmak niyetimiz. <laughs> Bak bu haritayı alıyorsun bu define haritası bu. Ne? <laughs> ee, neredeymiş şey yani bu define şimdi? İstanbul'da. Gerin! Hoca! Hoca! Hayatın pahasına saklıyorsun bunu burnunuzdaki muskaya ihtiyacımız var. Eğer siz muska diye elimize bu haritayı tutuşturmasaydınız bütün bunları yaşamayacaktık. Nerede lan benim haritam? Nerede? Aa, yazılar silindi. Ne olmuş abi silindi? Sen zaten okul dedi ki. Ha, senin ben... Abi şimdi anlat en baştan. Ne oldu bugün abi? Siz ölmeyeceksiniz. Silahlar patladı tabii. Ömrünüze ömür kat. Vallahi nefesi çok güçlüymüş. Ay şu diker ki benim yiğidimi ayağı dik. Ben daha başka bir şey istemiyorum. Hem de öyle bir diker ki bir daha zor iner. <gülüyor> <gülüyor> Siz bunu eczacıya gösterdiniz mi? Doktor yası gibi abi bir şey yok bunda. Ay böyle bir alfabe yok yani böyle bir dil yok amına koyayım. Ee, bir, bir, arkadaş verdi bize. Abi onu al o arkadaşa geri götürün. Alın al, siktirin. siktirin gidin buradan abi. Siktirin lan siktirin lan. Lan bana bak Hoca Efendi bir adamın sahtekar olup olmadığını gözlerinden anlarım. Hocam. <laughs> Hangi işe girdiysem seninle battık. Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır, Sen başlı başına bir hayal kırıklığısın, Raşit. Ne yapıyorsun? Hava geçirmez. Ee, içindeki havasızlıktan ölüyor. Ne? Seyfettin amcayı kaybettik. <laughs> ne? <gülüyor> <gülüyor> Papazanti el öpüyor. Vaz <laughs> bitti. Amin, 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 amin. Sakoz. <laughs> Sonunun ne olacağını bilmediğimiz bir maceraya giriyoruz arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Benzin bitmiş olmasın? Yok imkansız baktım fullcu. Hala full. <laughs> ah bir az <azekü> yakıyor demek. <laughs> Lan ne alakası var gerizekalı?